Siz de şimdi size de getirdiler tabii, onları da koymanız lazım herhalde, değil mi?
Evet.
Evet, biz de bunu koyalım.
Evet efendim. Kupalarımızı da değiştirdiğimize göre
Evet. Şimdi değişim zamanı. Hı.
herkes bekliyor.
Herkes bekliyor. Daha kimseyi daha fazla bekletmeyelim. Now, şimdi değiştirebiliriz arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ellerinize sağlık. Bu arada çok güzel de bir bununla ilgili çok da güzel mesajlarla örülü. Evet. Çok da ilginç. Bundan sonra herkesin göreceği tasarlanmış çok ilginç programlar var. Ama bir tanıtım filmimiz var. Artık Now'ın içeriklerine, bütün yüzlerine ve onunla buluşacağınız bütün bu filmler ya da kampanyalar, onların ilkine ben bir pas atayım, sizinle baş başa bırakayım efendim. Evet, ben yine orada smokinler falan giyinmişim.
Çok fiyakalı.
Çok şık.
<laughs> Siz de öylesiniz. Bu arada diğer bardaklar ne kadar çok kahrımı çekmişti. <laughs>
Biliyoruz.
Hayırlısı artık.
Bütün